Namık Kemal. Lisanı Osmanlıca olan bir memlekette edebiyat ile uğraşan Akif Bey, bu memleketin Kanice köyünde yaşamaktadır. Akif Bey'in asıl mesleği babasının da mesleği olan perişan hale gelmiş olan evrakları onarmaktır ve bu yüzden zavallı bir çocukluk geçirmiştir. Akif Bey, küçük yaşlardayken babasını yabancı devletlerin vatanımızı tahrip edip istila etmeyi amaçladığı fakat Osmanlı'nın tarihi bir zafer elde ettiği Vatan yahut Silistre Savaşı'nda kaybetmiştir. Bu olayların etkisiyle Akif Bey, babası Celalettin Bey'in mesleğini sürdürmek istemiştir. Çocukluğu boyunca kara belalar içinde büyüyen Akif Bey, çektiği zorluklara rağmen babasının yolunu takip etmiş, kız kardeşi Gülnihal'e ve erkek kardeşi Cezmi'ye gözü gibi bakmıştır. Mahalledeki ahali de Akif Bey ve kardeşlerini bağrına basmış, Celalettin Bey'in mirası olan Akif ve kardeşlerine özenle bakmışlardır. Silistre muhasarasını anma günlerinde adı İntibah yani uyanış olan bu önemli olayda Akif Bey ve kardeşleri onur konuğu ilan edilmiştir. Daha sonra bu haberi alan Akif Bey ve kardeşleri haber üzerine duygulanmışlar ve çok mutlu olmuşlardır. Nabizade Nazım. Hemen hemen her şeye hevesli bir kız olan Zehra Esatir, erken yaşta annesini kaybetmesinin ardından Aynalı köyünde babaannesi Şebap Hanım'la beraber yaşamaktadır. Zehra'nın babası ise şehirde Karabibik fabrikasında çalışarak kızı için Aynalı köyüne para göndermektedir. Babaannesi Zehra'yı annesinden kalan bir yadigar olarak görmektedir ve bu yüzden ona hiç kıyamaz. Bir gün babaannesi Zehra'nın babasına duyduğu sevdadan ötürü hasret çekmesine dayanamayıp "Zavallı kızım, bu kadar fazla üzülme. Güzelliğine zeval gelecek. Hasbelkader böyle bir durumda kalmış olduk. Hadi gel, babanın yanına şehre gidelim" diyerek babasının yaşadığı şehre Karabibi'ye giderler. Şehre vardıklarında Zehra'nın babasına yaptığı sürprizi gören babası çok sevinir. Babaannesi ve Zehra'ya tüm şehri baştan sona gezdirir ve birlikte güzel hatıralar biriktirirler. Fatma Aliye Hanım. Kardeşi Mithat'la beraber Hayal ve Hakikat Kıraathanesi'ni işleten Refet, son zamanlarda kıraathanedeki satışların düşmesi nedeniyle hayatından pek memnun değildir. Yine düşük satış yapıp günlük yevmiyesini bile çıkaramadığı bir gün, Refet oturup satışlarını nasıl artırabileceğini ve daha fazla müşteriyi nasıl çekebileceğini enine boyuna düşünmeye başlar. Tam bu sırada aklına kıraathanede belirli günlerde canlı müzik yaptırarak insanların ilgisini çekebileceği fikri gelir. Bunun üzerine mahallede kıraathanesi için canlı müzik yapabilecek sanatçı aradığını duyurur. Ardından çok vakit geçmeden bu çağrısı cevapsız kalmaz ve mahallede önceden tanıdığı ud sanatçısı Emin Bey ile tanışır. Emin Bey belirli günlerde kıraathaneye gelip udu ile çeşitli ezgiler çalmaya başlar ve gelen insanların beğenisini kazanır. Böylece Refet planladığı gibi Emin Bey'in sanatı sayesinde Hayal ve Hakikat Kıraathanesi'ni zarar etmekten kurtarmış olur. Mehmet Rauf.
Garamistan'da çiçekçilikle uğraşan, bu sebepten ötürü böğürtlen, karanfil ve yasemin tarlası işleten Safo ve Carmen kardeşler, günlerden bir gün Siyah İnciler bölgesinde yer alan tarlalarını sürerken Safo'nun kullandığı traktörün pulluğuna yıldız şeklinde bir küp takılır. Hemen traktörden atlayarak kardeşi Carmen'e seslenir ve yıldız şeklinde olan küpü eline alır. Safo küpü eline aldığında genç kız kardeşinin kalbi hızla atmaya başlar. Carmen o anki merak ve heyecanla küpü abisinin elinden almak için sanki bir pençe atar gibi abisinin eline uzanır. Küp o sırada yere düşer ve içerisinden altınlar etrafa yayılır. Ancak elini uzattığı sırada elini kestiğinin farkına bile varmayan Carmen, üstüne akan kan damlalarını aldırış etmeden büyümüş gözleriyle yerde duran çil çil altına bakmaya başlar. Şaşkınlığını atlattıktan sonra Carmen abisi Safo'ya dönüp "Abi, abi, define bulduk galiba" der. Safo kardeşini kafasıyla onaylayıp Carmen'e "Bunların değerini bilse bilse yukarı Cidel köyünde yaşayan hala kızımız Eylül bilir" der. Bunun üzerine Carmen abisine "Ya kadın payı isterse? Daha önce bununla ilgili bir şey hatırlıyorum. Çünkü hanımlar arasında konuşmuştuk. Aşıkgillerden Emeller de daha önce define bulmuşlar. Bizim hala kızı Eylül'e götürmüşler ve pay istemiş" der. Bu konuşma üzerine Safo ve Carmen defineyi Eylül'e götürmekten cayarlar. Buldukları defineyi yakınlarındaki müze müdürlüğüne teslim etmeye karar verirler. Tahsin Nahit. Bir zamanlar ruhu zincirlenmiş bir genç vardı. Bu gencin adı Tahsin'di. Hayatı boyunca hicranlarla mücadele etmişti. Bir gün Jön Türk hareketine katılmaya karar verdi ve bu hamlesiyle özgürlüğe doğru firar etmiş oldu. Tahsin yolculuğu sırasında karşılaştığı biriyle büyük bir aşka tutulmuştu. Bu kişi yetenekli sanatkarlarla dolu bir köyde yaşıyordu. Tahsin bu köyde her adımında sanatı ve sevgiyi bir arada hissediyordu. Aşkıyla birlikte köyün dar sokaklarında gezdikçe içindeki huzur ve bağlılık duygusu giderek büyüyordu. Fakat köyü arkasında bırakıp devam etmek durumundaydı. Tahsin, "Ben başka bir hayata adım atıyorum" diyerek geçmişini geride bıraktı. Yoluna devam ederken kırık bir mahfaza buldu. İçinde Osman-ı Sani'nin kayıp mektupları vardı. Bu mektuplar sayesinde Kösem Sultan'ın gizemli hikayesini keşfetti. Sonunda Tahsin hem kendi özgürlüğünü hem de tarihin derinliklerindeki sırları ortaya çıkarmıştı. Hamdullah Suphi Tanrıöver. Yağmur yağışlarından gün yüzü görmeyen bir coğrafyada dağcılık yapan Hamdullah Bey, bu kapalı ve yağmurlu havalarda gurbette olmanın verdiği hüzünle çalışmaktaydı. Çalıştıktan sonra inanılmaz bir moral bozukluğu, motivasyon eksikliği yaşıyordu ve doğduğu dört mevsim güneş alan memleketine özlem duyuyordu. Yine yağışlı günlerden birinde artık bu karamsarlığa dayanamayan Hamdullah Bey, "Bugünden sonra burada çalışmak istemiyorum, memleketime gideceğim" deyip ani bir karar alarak ilk otobüsle memleketine doğru yol aldı. Memleketine doğru giderken otobüste yolculuk eden Hamdullah Bey, bir anda güneş ışığını çok seven güne bakan çiçeklerinden oluşan bir tarlayı görünce memleketine çok yaklaştığını anladı ve oracıkta sevinçten ağlayarak yolculuğuna devam etti. Halit Fahri Ozansoy.
Deniz kıyısında yer alan ve bir liman şehri olan Gülistan şehrinde derin sularda dalgıçlık yapan Nedim Bey, geçimini bu sularda nadir olarak yetişen deniz zakkumunu toplayıp satarak sağlıyordu. Onun için her gün güneş doğmadan önce kandilini eline alır, baykuş sesleri eşliğinde rahatça denize atlamak üzere şehrin içindeki köprüye gider ve oradan suya atlardı. Günlerden bir gün yağmur bulutlarının yoğun olduğu bir sabah işe gidip gitmemeye karar vermek için balkondan havaya bakan Nedim Bey, yoğun sisi görünce içinden şöyle geçirdi. Rüya gibi bir hava. 10 yıl önce bu işe ilk başladığımda da göz gözü görmüyordu. Aradan yıllar geçti ama böyle havalarda hala aynı cenk duyguları içimde kıpırdanıyor. Hava sanki sonsuz bir gece vaat ediyor. Bu havada hayalet bile yolunu bulamaz. Nedim Bey bu yoğun duyguların da etkisiyle sisli havaya aldırmadan işe gitmeye karar verdi. Dolabından kendince efsanevi olduğunu düşündüğü ekipmanlarını aldı ve yola koyuldu. Köprüye vardığında köprünün kulesindeki paravanı geçip güvenlik önlemlerini aldıktan sonra denize atladı. O gün çok bereketli bir dalış yaparak bolca deniz zakkumu topladı ve böylece unutulmaz bir iş günü geçirdi. Arif Nihat Asya. Heykeltıraşlık mesleğiyle uğraşan Arif Bey, yaşadığı ülkedeki hayatından sıkılıp ani bir kararla Kıbrıs askerliğini yaptığı dönemde aşık olduğu eşi Başak Hanım'la beraber Kıbrıs'a yerleşmeye karar verir. Bu kararın ardından kısa bir süre sonra Ramazan ayında Rubailer Mahallesi'nde büyük bahçeli ve eski bir okulmuş hissi veren, bahçesinde bayrak direği ve bolca ağaç bulunan bir eve taşınır. Taşındığı ilk günlerde evin tamir ve tadilatıyla uğraşan Arif Bey, bahçedeki bayrak direğinde bayrak olmadığını fark eder, evden aldığı bayrağı özenle asar ve bayrak için rüzgar beklerken ağacın dalından köküne doğru bir kuşun düştüğünü görür. Hemen kuşun yanına gidip eline alır. Kuşu eline aldığında kanatlarının kırıldığını ve gagasının zarar gördüğünü fark eder. Tam o sırada ne yapacağını düşünürken Ramazan topunun patlama sesini işitir ve bu kuşu en iyisi evime alayım, biraz gözetimimde tutayım. Eğer ihtiyaç olursa iftardan sonra veterinere götürürüm. Belki de pek bir şeyi yoktur diyerek kuşun ilk yardımını yapabilmek için evine girer.